Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videomda e, bebek battaniyemizin köpek kafa yapımını ve detaylarını, bir sonraki videomda da köpeğimizin patisinin yapımını detaylı bir şekilde anlattım sizlere arkadaşlar. Bu videolardan faydalanmak isteyen arkadaşlar YouTube'a Musmutlu Örgü Bahçesi, ardından videolar kısmına tıklayarak bu videolarıma ulaşabilirler. Bugünkü videomda sizler için bebek battaniyemizin şu şekilde kenar süslemesini detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bu modele kraliçe tacı deniliyor arkadaşlar. Farklı iki renkli iplerle de yapabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz deliklerden dileyen kurdele de geçirebilir arkadaşlar. Çok şık ve zarif duruyor. Ee, gelin bu kraliçe tacı bebek battaniyesi kenar süsümüzün nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Kolay gelsin. Battaniyemizin kenar tığlaması için e, biliyorsunuz kenarları trabzandı battaniye motifimizin. E, bir köşeden başlıyoruz arkadaşlar, herhangi bir köşeden e, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Tüm battaniyemizin dört bir tarafını sık iğne yapıyoruz. Bu hani e, biraz salaş görünümünü azaltıp toparlanma yapsın. Şu şekilde dümdüz olsun, daha muntazam dursun örgümüz diye. Bütün battaniyemizin dört bir köşesini sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben e, diğer renk geçişimize geçtim. Şu köşeden başladım. İkili trabzan yaparak yaptığım sık iğnelerin üzerine ikili trabzanla devam ettim arkadaşlar. Şimdi e, ikili trabzanım e, yaptım fakat bir kenarını bıraktım. Çünkü şurada köşe dönüşlerini göstermek istiyorum sizlere. Burada küçük bir detayımız olacak. Hiç zincir çekmeden bütün trabzanların tepesine birer adet ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başını doluyoruz. Önce iki tanesini, sonra geri kalan ikisini alıyoruz. Köşede bir detay olacağı için o yüzden burayı çekme ihtiyacı hissettim. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın önceden üç tane zincir çekip burada köşe oluşturuyorduk. Buraya sadece üç tane aynı noktaya sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle şu şekilde göstereyim. üç tane sık iğneyi aynı boşluğun içerisine battım. Şimdi onlardan ilkini yapacağım.
Aynı noktaya iki tane ikili trabzan. İkinciye geldim. Tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya geldim. Yanındakine yani. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde köşeyi dönmüş olduk. Ve ikili trabzan yaparak battaniyemizin tüm çevresini bu şekilde tamamlıyoruz. Tüm sık iğnelerimizin üzerine ikili trabzan. Sadece köşe kısmına geldiğimiz zaman üç tane sık iğnemizin her birine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Battaniyemin tüm çevresini ikili trabzanlarımı yaptım ve bitirdim arkadaşlar. Şimdi son trabzanımı yaptım. Son trabzanımı yaptıktan sonra ilk yaptığımız trabzanın içerisine tığımızı batıyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde ipimi yürütüyorum. Burayı birleştirmiş olduk. Tam bu noktada bir, iki, üç, dört, beş tane. Sadece ilk başta beş tane çekiliyor arkadaşlar. Başını doluyorum. Hemen önümüzdeki trabzan değil, bir sonrakine batıp üçlü trabzan yapıyoruz. Başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Yanına da bir üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum arkadaşlar. Ve üçlü trabzan. Tekrar başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine üçlü trabzan. bir, iki zincir. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanın tepesine üçlü trabzan. Başını doluyorum hemen yanındaki trabzanın tepesine üçlü trabzan. Battaniyemizin tüm çevresini bu şekilde yapalım. Tekrar görüşelim. İkinci sıramı da bitirdim arkadaşlar. Ee, iki zincir çekip yan yana ikişer tane ikili trabzan yaparak şimdi bir üst sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, pardon gözükmüyor. Bir zincir çektim ve iki tane zincir çektiğimiz alana iki tane sık iğne. Yanındaki trabzanın tepesine sık iğne. Tekrar yanındaki trabzanın tepesine sık iğne. Zincir çektiğimiz noktaya iki tane sık iğne. Trabzanın tepesine sık iğne. Tekrar yanındakine sık iğne. Üçüncü sıramızı da tüm battaniyemizin çevresini bu şekilde yaparak tamamlıyoruz.
Tüm battaniyemin çevresini gösterdiğim teknikle sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Üst sıraya geçmek için bir tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye bir tane sık iğne. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. Başını doluyorum arkadaşlar hiç zincir çekmeden. Hemen bakın en sonki sık iğne yaptığımız yerin yanından bir, iki, üç tane, e, bir, iki tane boşluk bırakıp üçüncü sık iğnenin tepesine üçlü trabzan. Başını doladım tekrar aynı noktaya üçlü trabzan. Başını doluyorum aynı noktaya üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. En son yaptığımız trabzanın tepesine batarak, bakın şurası ipim takıldı. Burayı buraya sabitliyorum o çektiğimiz beş zinciri. Tekrar başını doluyorum. Aynı üç tane trabzan yaptığımız aynı deliğe arkadaşlar. Tekrar üçlü trabzan. Başını doluyorum aynı noktaya üçlü trabzan. Başını doluyorum aynı noktaya üçlü trabzan. Şu şekilde. Hemen en son yaptığımız trabzanın yanına itibaren sayıyoruz. bir, iki boşluk bırakıp üçüncüye bir tane sık iğne. Hemen yanındakine tekrar bir tane sık iğne. Başını doluyorum arkadaşlar. bir, iki atlayıp üçüncüye üçlü trabzan. Başını doluyorum aynı noktaya üçlü trabzan. Başını doluyorum aynı noktaya üçlü trabzan. beş tane zincir çekiyorum ve son yaptığım trabzanın tepesine batarak çektiğim beş zinciri sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar başını doluyorum hiç zincir çekmeden. Trabzanları battığımız aynı deliğe üç tane daha üçlü trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç.
Bir, iki atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin içine bir tane sık iğne. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. Başını doluyorum. iki atlayıp üçüncüye tekrar üçlü trabzan ve şuradaki yapmış olduğumuz, bakın şöyle böyle duracak arkadaşlar. Yaptığımız, yapmış olduğumuz aynı teknikte battaniyemizin tüm çevresini bu şekilde örüyoruz. Evet, bana ayrılan süre burada sona erdi arkadaşlar. Kanalıma destek amacıyla like, yorum ve e, aboneliklerinizi yaparsanız çok çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.